Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika kelebekler çalışacağız. İplerimi tanıtayım. 246 yeşilim, 778 pembem, 534 koyu mürdümüm. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Karadeniz şifondan temin ediyorum. Kapıda ödeme mevcuttur. Bu benim örnek mendilim. Örnek mendilime yeşil ipimizi iğnemize takıp başlayalım. Şu şekilde ipimizi bu tarafa başlayacağız. İğnemizin önünde ipimiz, tutturduk ipimizi, bir zürafa bıraktık. Buraya bir köprü hazırlıyoruz. Bu şekilde. Köprümüzün içine alttaki ipimizi de kullanıyoruz. Geriye alıyoruz 0. Aldığımız yere küçük bir kiprik yapıyoruz. Kipriği üste alıyoruz. Tepesine kiprik yapıyoruz. Çiçeğimizin, pardon, kelebeklerimizin yaprakları şu şekilde tekrar üst alıyoruz. Yine bir kiprik. Tekrar üste aldık. Yine bir kiprik. Dediğim gibi yapraklarımız kiprikli olacak. Son kez üste aldık ve yuvamızın içine iniyoruz. Geriye aldık şu şekilde ve buraya minik kiprik yapıyoruz. Bir kiprik yaptık. Üste aldık. Tekrar bir kiprik yaptık. Üste aldık. Üçüncü kipriğimizi de yaptık. Üste aldık.
3 kipriği yaptık. Şimdi buraya kelebeğimizin geleceği yuvayı hazırlıyoruz. Bakın. Ve yandan iniyoruz. Tekrar yuvamızın içine indik. Tekrar kiprik yaptık. Üste aldık. Tekrar kiprik yaptık. Üste aldık. Yine kelebeğimize yuva yaptık ve indik. Yandan iniyoruz. Ve yine şöyle geriye aldık. Bir tane daha yapıyoruz aynı şekilde. 3 oldu. Üste alıp kipriğimizi yaptık. 3 tane yuvamız hazır. Şimdi bu tarafa da aynı şekilde elimizde çevirip kiprikli bir yaprak daha yapıyoruz. Hemen bu ipimizi keselim. Çevirdik elimizde. Bir güzel geriye aldık. Buraya sıfır geçiş yaptık. Yuvamızın içine geçerek aynı şekilde bakın bir yaprak yapıp geliyorum. Evet, bakın yapraklarımız hazır. Elimizde ipimiz varken ben ara yolumu da göstereyim.
İpimde açılma oluşmuş. Onu geriye aldım. Şu şekilde bir yuva yaptım. Yuvamın içine küçücük bir kiprik. Kipriği üste aldım. Tepesine yine bir kiprik. Tıpkı yaprağında olduğu gibi. İndim. Tekrar üste aldım. Yine küçük bir kiprik ve yuvamın içine indim. Arada iki tane zürafa bırakıyoruz. Şu ipimizi keselim. Bir, bu iniş ipimizi saymayalım. 1, 2. Üçüncü zürafamızı yapalım. Yine içine aynı şekilde kiprik çalışalım. Ben bu ara yolumu da tamamlayayım. Pembe ipimi iğneme takıp hemen geliyorum. Evet, kelebeklerimizin zemini hazır. Şimdi pembe ipimizi elimize aldık. Altta ipimiz kontör görevi görsün diye ipimizi bir güzel çekip gerdirelim. Şu şekilde uzun bırakalım. Geriye aldım. Şu şekilde 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye aldım. Her iki köşeden artırıyorum. 1, 2, 3, Ve 4. 4'ü geriye alıyorum. 1, 2, 3, 4 ve sayım 5. Kelebeğimi buradan yaprağını kesiyorum. Yeşil ipimi iğneme takıyorum. Yeşil ipimi aldım elime. Bu pembe ipimizi kesmeyeceğiz. Ve buraya 3 tane kiprik atıyorum. Bu boyda. 2 ve 3. 3 kipriğimizi yaptık. Bunları kesiyoruz. Şimdi tekrar pembe ipimizi elimize alıyoruz. Yine 3 tane zürafa yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 3'ü geriye alıyoruz. Yine her iki köşeden artırıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4'ü geriye alıyoruz. Yine her iki köşeden artırıyoruz.
1 2 3 4 ve 5. Yine buradan kesiyoruz. Kelebeğimizin şekli oluşmaya başladı. Bu iplerimizi de dibinden kesiyoruz. Ben bir tane koyu renk, bir tane açık renk yapıp hemen geliyorum. Buraya da mürdüm ile başlayacağım. Buraya yine pembe ile. Evet, kelebeklerimiz hazır. Şimdi pembe kelebeğimize mürdüm kiprik yapıyoruz. Mürdüm kelebeğimize de pembe kiprik yapıyoruz. Şu şekilde geldik. Alt ipimizi çektik. Küçük bir kiprik yaptık. Ve üste alıyoruz. Tekrar kesmeden yana geçtik. Yine küçük bir kiprik. Üste aldık. Bir güzel çektik. Yana geçtik. İplerimizi sonra keseceğiz. Ve şimdi kesiyoruz. Ben bu şekilde tamamlayayım. Sonra ara yolumuzda devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın ben kelebeklerimi yaptım ve geldim. Şimdi size ara yolunu da gösterip videomuzu sonlandıralım. Buraya geldik. İpimizi iğnemizin önüne aldık. Ben alt ipimi sıfır çekiyorum ve küçük bir kiprik. Yana geçiyorum. Yine küçük bir kiprik.
Ve kesiyorum. Ve final. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.